Çoluğa çocuğa, çocuk ruhlulara fırında soslu bebek patates yapıyoruz. Patatesleri kabuklarını soymuyoruz. Güzelce fırça yardımıyla yıkayalım. Bebek patateslerimizi sosu içinde zeytinyağı, kekik, pul biber ve sarımsak hepsini buluşturup yağlı kağıtta fırında pişmeye göndereceğiz. Tüm sos malzemesini güzelce karıştırıp bebek patateslerimizin üzerine dökelim. Güzelce harmanlayıp yağlı kağıt üzerinde fırında pişmeye gönderelim. Güzel bir atıştırmalık, ara öğün ve ara sıcak olarak sofralarımızı süsleyecektir. Sosun tüm patateslerle buluşması için güzelce harmanlamaya dikkat edelim. El yardımıyla yoğurarak sosu yedirelim.